Selamünaleyküm.
Beyefendi bastonu bırakıp geçebilir miyiz?
Yok geçemeyiz.
Beyefendi bastonu bırakıp geçebilir miyiz?
Abi geçemeyiz. Bastonu bırakınca yürüyemiyoruz.
Anlıyorum, buyurun geçebilirsiniz.
Selamünaleyküm. Aleykümselam ve rahmetullah ve berekatühü. Hocam damar damar üstüne binmiş diyebilir miyiz? Diyemeyiz. Tamam.
Kanka şimdi hastane ortamı çok karanlık.
Lan ben senin topal götünü mü bekleyeceğim? Haydi abicim.
Oğlum sen sıra numarası almadın mı?
Ben sıra numarası almadım. Ne kadar büyük ayıp etmişim öyle mi abla?
Oğlum sen böyle barkod almadın mı?
Niye bağırıyorsun bana ya?
Kim dedi sana kalk dedi mi kimse?
Ha, yatayım mı hocam? Peki.
<laughs> Şaka yapıyorum, kalk kalk.
Hiç benlik bir ortam değil yani.
Ben takılıyorum, ben iyiyim hastanede ya. Eğleniyorum abi. Baba, bir kere şu kadına dokunduğun gibi bana dokundun mu ya sevgiyle, şefkatle? Bir kere muayene ettin mi beni? Şefkat istiyorum, bir nebze. Bana bu zulmü yapmayın, ben bu ülkenin çocuğuyum ya.
Boşuna bekliyorsun.
Yeter! Büyükçekmece'ye nasıl gidelim hocam? Sığışılır aslında ama sanki ha. Tamam. Siz çıkın ben tamam, önemli değil.